Herkese merhabalar, ben diyetisyen Eda Arslantaş. Bu videoda Hashimoto tiroidi ve ketojenik diyet hakkında konuşacağız. Biliyoruz ki Hashimoto tiroidi, tiroid bezinin kronik inflamasyonuyla e, karakterize olan otoimmün bir hastalıktır. Ketojenik diyet ise vücutta inflamasyonu azaltmaya yardımcı olur. Bu da Hashimoto hastalarında e, şuna katkı sağlıyor aslında: tiroid hormonu üzerindeki stresi azaltma ve metabolizmayı hızlandırma. Tiroid hormonu aslında bizim vücudumuzda orkestra şefi olarak adlandırdığımız bir hormondur. Yani bütün mekanizmaların çalışmasında mutlaka katkıda bulunan ve bütün yolakların içinde bulunduğu bir sistemdir. O yüzden tiroidle ilgili eğer ki bir kez kan değerleriniz bozulduysa burada birçok metabolizmada aynı zamanda çalışma işlevini kaybeder ya da yavaşlar. Bu açıdan tiroid hormonları günlük hayatınızda çok fazla etkiler. Yani sadece bir kan değerinizin bozulması ya da çok büyük semptomlara gerek yok. En başta zaten halsizlik, yorgunluk, depresif ruh hali, sürekli karbonhidrat ve tatlı istekleri, uyku kalitesinin bozulması bunlar arasında en sık gördüklerimiz. E, Hashimoto tiroidi olan kişilerdeki kilo problemi ise tabii ki bu yine çok kişiye göre değişiyor. Herkes burada kilo almak zorunda değil. E, tam tersi zayıflayan kişiler de oluyor ama bu daha çok Hashimoto teşhisini almanın başındaki aşamalardır. Henüz teşhis alınmamış olan kısımlarda kişiler zayıflayabilir ama bu çok küçük bir kısmı kapsıyor. Ancak sonrasında e, Hashimoto tiroidindeki bozulma kişilerde metabolizmanın yavaşlamasına neden olur. Metabolizma yavaşlayıp kişilerde halsizlik, yorgunluk, depresif ruh hali olduğu için aslında hareketlerinde kısıtlanmasına neden oluyor ve bu kişilerde çok fazla spor eğilimi olmadığını görüyoruz. Bu yüzden de vücuttaki kas kütlesi azalır. Kas kütlesi azalmaya başladığında ise vücuttaki aslında artık bu insülin dengesi biraz dağılmaya başlar. Kişilerde sürekli karbonhidrat isteği, tatlı isteği oluşmaya başlar. Bu da doğal olarak kiloyu beraberinde getirir. Peki ketojenik diyet burada nasıl bir etki gösteriyor? Ketojenik diyet öncelikle ilk başta da söylediğim gibi vücutta inflamasyonu azaltmaya yardımcı olur. Ve burada ketojenik diyetin metabolizmasını biz normalde sağlıklı sağlıksız tüm karbonhidratları tükettiğimizde vücudumuzda bir glikojen olarak depolanır ve biz bunu enerji olarak kullanırız. Yani yürümekten tutun da kolumuzu kaldırmaya kadar bizim enerji santralimiz burasıdır. Ketojenik diyette ise bu karbonhidratı azalttığımız zaman bu glikojen depomuz azalmaya başlıyor ve vücudumuz artık yağları yakarak bize bir enerji oluşturmaya çalışıyor. Burada da vücutta yüksek yağ yakımı sağlıyor. Yani biz tam anlamıyla bir ketojenik beslendiğimizde verdiğimiz kiloların yüzde seksen doksana yakını yağ kayboluyor. Böyle olduğu zaman da aslında ve beraberinde de ılımlı seviyede protein alımı olduğu için kişilerde kas kütlesini artırıp yağ kütlesini azaltıyor. Tiroid hormonları aslında genel olarak tüm metabolik hastalıklarda kilonuzdaki değişim ve kan değerleriniz birbiriyle biraz e, bağlantılıdır. Yani sizin kilonuz azalmaya başladığında kan değerleriniz de düşer ve çok daha regüle olur.
Bu da günlük hayattaki konforu getiriyor. Zaten e, Hashimoto hastası bir kişi diğer sağlık şartları da uygunsa ketojeni çok rahat yapabilir. Hatta ketojeni aralıklı oruçla birleştirdiği zaman çok çok daha güzel, bizim keto fasting dediğimiz versiyonuyla en güzel sonucu alır. Burada da saatlere çok katı şekilde uymanıza gerek yok. Daha geç bir kahvaltı ve temelde iki ana öğün, bir ana, bir ara öğünle çok rahat bu süreci götürebilirsiniz. E, metabolizmamızı hızlandırıp yağ yakımı sağladığı için görsel olarak vücudumuzda çok ciddi değişimlere neden oluyor. Bu da motivasyonumuzu etkiliyor. Karbonhidratı biraz daha azaldığımız için buradaki karbonhidratta da tabii ilk başta söylediğim gibi e, Hashimoto tiroidindeki, yani aslında genel tiroid hastalarında daha çok basit karbonhidrata bir eğilim olduğu için ve biz bu diyetle birlikte bunu almadığımız için kişilerde motivasyon artışı, stresin azalması ve enerji artışı da beraberinde gelmekte. Karbonhidrat tüketimindeki bu dengeden dolayı kan şekeri de düzene giriyor. Zaten tiroid hastalarında diyabetle eğer dikkat edilmezse diyabetle birlikte eşdeğer şekilde devam eder. Yani siz eğer tiroid hormonlarınızı kontrol altına almazsanız çok büyük ihtimal insülin direnciniz de gelişir. Ketojenik diyetle birlikte tiroid hastaları çok hafif seviyede bile olsa egzersiz yaptığında kas kütlelerine katkı sağlayacağı için verdiğiniz kilolar çok daha uzun süreli ve kalıcı olur. Aynı zamanda da kas kütlesi gelişen kişilerde metabolizma hep daha aktiftir. Ketojenik diyetin tiroid hastalarına olan bir diğer katkısı ise biz burada karbonhidratı çok az seviyede tükettiğimiz için biz biliyoruz ki her yüz gram karbonhidrat vücutta üç yüz gram su ile tutulur. Yani evet, biz bunu çok tükettiğimizde bizim vücudumuzda yağ olarak depolanıyor fazlası. Ancak çok ciddi anlamda da ödeme neden oluyor ki tiroid zaten başlı başına özellikle de kadınlarda ödemi çok artıran bir hastalıktır. Burada karbonhidratı azalttığımız için tiroid hastalarındaki ödem şikayetlerini de ciddi oranda azaltmış oluyoruz. Tabii burada ketojenik diyetin çok iyi bir şekilde düzenlenmiş olması, kişiye uygun olması çok çok kıymetli. Yine tam ketojenik diyeti üç haftaya kadar güvenle yapıp sonrasındaki yaşam tarzınızı düşük karbonhidratlı ketojenik diyet ile devam edebilirsiniz. Bunlarla ilgili herhangi bir sorunuz varsa yorumlara bekliyorum.